Sisteme 15 yaşın altında 3 ayrı araç kaydedebileceksiniz. Tek seferde 30 kilogramdan ve 300 desimetre küp hacminden büyük paketler alınması yasaklandı. Örnek bir görselde paylaşıyorum 300 desimetre küp ne kadar diye. Ve Türkiye'de olması gereken standart çanta boyutu da 270 desimetre küptür. Onun da boyutlarını paylaşıyorum. Yeni dönemde kendine has bir puanlama ve cezalandırma sistemi de getirilmiş. Kurye bir paketi aldığı zaman paketin sorumluluğunu da almış oluyor. Her kurye sisteme kayıtlı olacak. Uyulmazsa işletmeye 5 uyarma cezası, teslimi mümkün olmayan adreslere gönderi kabul edilemez. 10 uyarma cezası, makul sürede teslimat zorunluluğu, aksi takdirde 10 uyarma cezası, teslim edilmeyen gönderiler göndericiye aynı sürede iade edilmek zorunda. Aksi takdirde 10 uyarma cezası, kuryenin reflektörlü yeleklerinde kurye ibaresi ve UNET yani uluslararası taşımacılık numarası yer alacak. Aksi takdirde 3 uyarma cezası, kuryelere koruyucu ekipman sağlanması zorunlu. Aksi takdirde 10 uyarma cezası, istenirse alıcının önünde paketi açma yükümlülüğü var. Aksi takdirde 5 uyarma cezası, yasaklı ürünler taşınamaz. 50 uyarma cezası, bozulabilir gıdalarla ilgili işletme özel taşıma tedbiri uygulamak zorunda. Temassız teslimat, 3. kişiye teslim gibi hizmetlerde de opsiyonel değişiklikler mevcut. Peki 1000 uyarma cezası puanı sonrasında da faaliyet durdurma, belge iptali, para cezası gibi yaptırımlar da olabilecek.